Evet, oldu. Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün gördüğünüz gibi kalem ve kağıt var. Bunlarla ne yapılır? Bir yazı yazılır değil mi? Ya da bir şey çizilir, resim çizilir, harita yapılır. Ve biz bugün harita yapıyoruz. Ne haritasını yapacağız? Ben birçok harita yapacağım arkadaşlar. Bu bir seri olsun istiyorum. Coğrafyama güveniyorum. Bu yüzden böyle bir şey yapacağım. İlk olarak hepimizin tarihte bildiği Osmanlı İmparatorluğu'nun haritasını çizeceğim. Ee, ben şeye inanmıyorum arkadaşlar. Bakın. Tüm ne bileyim Orta Doğu'yu fethettik. Yalan. Arap Yarımadası'nı falan. Ben ona inanmıyorum. Bu yüzden ve buna saygınız olsun. Hayır öyle değil falan demeyin yani. Saçmalık bu işler. Burada işte Osmanlı'nın e, Arap Yarımadası'nın doğu ve batısını fethettiği haritasını çizeceğim. Ve ben Azerbaycan'ı çok kısa bir süre e, şey yaptığını biliyorum. Fethettiğini biliyorum ama genellikle daha çok upuzun yıllar boyunca sanki şey yapmış gibi gösteriyorlar. Neyse. Bu videoda webcam var. Webcam'imi ben yirmi abonede açacağım. Daha yeni başladık ama <clears throat> evet. Şimdi bir Osmanlı haritasını alalım şuraya. Evet, gördüğünüz gibi burada bir evet, Osmanlı haritası var. Bu Osmanlı haritasını çizeceğiz. Evet. Şimdi ben başlayayım. Buraları hızlandırırım.
Yunanistan'ı çizmeyi bilmiyorum. Bu arada siz size göstereceğim burada. Bakın burada falan İstanbul var. Göstereceğim oraları. Yani şu anda ters görüyorsunuz, affedersiniz bunun için. Yani özür dilerim.
Evet. Bok gibi oldu. Kapaya.